Ya çok yakın.
Bu işin yakın uzağı yok ya.
Niye uzağa gitmiyor benimki? Benim ipime bir şey takılmış abi.
Bak. Çek sen, çek, çek. Sen çek. Çek. Çek, çek, çek sen. Şöyle, şöyle ortaya doğru çek. Ha şöyle çek ha. Şu asansörü aynı şu hizaya getir, düzelt onları, tamam mı?
Niye öyle dönmüş?
Döner o. Sen dediğimi yap.
Aydın hocam şurada da ip düğümlendi, bir bakar mısın?
Hani? Düzelt onları.
Niye böyle oldu?
Sen düzelt onları.
Ya düzeltsene be.
Tamam sen şöyle çek bir kenara, ben düzelteyim onları.
Dolar.
Aç yavaş yavaş onu.
Bu fena dolar.
Yavaş yavaş aç ya, yapabildiği kadar yap.
Açılmıyor.
Açacaksın.
Açılmıyor.
Yavaş yavaş sar.
He? Parayı mı?
Ya öyle sar, öyle yaparsan o şey yapar.
Dolanıyor mu?
Dolanır. O dolaşan yeri kes zaten o ipi değiştireceğim nereye varınca. İlk önce onu at yavaş yavaş. Kes onu sen bıçakla. Kes, kes bağla.
Nasıl ya? Ben ne bileyim bağlama.
Ha dur abi o zaman.
Nasıl kopar? Bıçak var.
Şerefsiz lan. Allah şerefsiz tam ya. Şey yap. Ee, şunu çek. Şunu asansöre gir geçir. Sen sar şunu, çek şunu. Kaşığı al. Al al al.
Ha onu atacağız ya.
Çek onu, çek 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 çek. Ver şunu bana.
Şimdi bir araba çekeyim.
Çek bakayım. Elveda. Şerefsiz daha dolaşıyor lan. Tam psikopat olmuşum.
Ben biraz dinleneyim. Yoruldum.
Tam psikopat olmuş. Al sen şunu.
Yoruldum.
Kaybetme onu, tamam. Sen dinle. Ben açacak yapacağım.
Ve
Sen dinle, ben açacak yapacağım. Usanmak yok, durmak yok. Çalışacağız.
yoruldum şimdi.
Tabi tabi. Öyle yok. Hemen gel yakala yok. İlk önce sabret. Bu iş camiası, oltacılar camiası çok farklı. Çok sabır isteyen bir iş. Serkan abi. Balon olmadığını mı söylüyorsun dayı?
Vallahi yok dayı, olsa tutarız zaten.
Yo yo. Zaten var ya şu aşağı bu köprünün bu tarafına doğru hiçbir tane vurmadı. Ben dedim Serkan abi sana söyledim burada bu arada balık yok diye.
Yok yok.
Kapatıyorum.
Yo kapatma.
İyi.
Şimdi
Sen karpuzu biz çekelim ya.
<laughs>
<laughs>
karpuz mu istedin? Buyur abi, balık yoksa karpuz var. Buyur abi. <laughs>
Yani baraj yapınca bura mahvoldu.
Kapatayım mı?
Kapat da gel, karpuzu da karpuz.
Şansın yok Allah'ım. Yo yo. E, beklemek lazım. Burayı beklemek lazım abi. Gel gel yanıma gel. Yanıma gel. Olmaz olmaz. Sen gel daha şu ileri varacağım. Gel şöyle gel. Gözüm önünde ol. Gel bakayım. Gel şuraya gel. Bir mutlu et bizi.
Eğer görüyorsa altta, altta ne kadar bakıyordur ona.
Valla.
Vallahi bak. <laughs>
Karşıya niye çarptı?
Kara bu kenarda şuraya, şunların içine gelir şuraya. Bak burada ot var, hep otların içine gelir bak. Az daha kenara atacağım. Bir vursa duman eder lan. Bir vuruş yakalayamadık ki. Net bir vuruş alamadık yani. Bak az daha şöyle kenara atayım. Varsa buraya doğrudur. Ot çok ot Serkan abi. Ot çok. Yarın otlar çıksın. Turna hep bunların içine gelir girer. Kafayı çıkardır ondan sonra gelene geçen oradan saldırır. Ne yapacağız? Bugünlük yeter bu kadar. Evet sevgili arkadaşlar. Oradan devam et. Gel yürü gel. Gel gel. Saat kaç şu anda?
Vallahi bilmiyorum, dur bakayım. Sekiz buçuğa geliyor.
E sekiz buçuk. Beş saattir olta atıyoruz. Bir tane bile yok. E, Akkoşun'dan da de, de, şey, Elmas çiftliğinin, çiftliğinin oradan, Çelik tarlasının oradan ta geldik Kesik Köprü'ye, kendi mekanımıza geldik. Buraya yağmur yağdı, buraya gelmedik. O da turna yok. Nedense. Şans, nasip. Belki oynadığı saatte gelemedik. Değil mi? Geç çıktık bu arada. Değil mi abi?
Olsun.
Evet. İnşallah.
Zevkliydi ama.
E, zevkli zevkli. <laughs> O sıra ne yaptık? <laughs> Yine de karpuzu çürüttük abi. <laughs>
<laughs>
Hadi gidelim abi. Arkadaşlar bu araya geldiğiniz zaman da böyle yerlere geldiğiniz zaman dikkat edin. Burada akrep çok. Bak bu taşların kayalar arası yattığınız kalktığınız yerlere dikkat edin. Sonra Acı zulüm zehirli iğne yersiniz burada. Tabi bilenler biliyor da bilmeyenler için söylemiyor da. Uyarması bizden olsun inşallah. Kazası belası avlar dilerim. Hadi gidelim baba. Bu kadar yeter. Gel. Cümleten iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Gel.